Herkese selam. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Moto Buradadan çıktık. Burası İzmit'in en büyük motosiklet bayilerinden birisi. Buradan motosikletimizi aldık. Motosikletimiz 2024 model 390 Adventure full paket arkadaşlar. Akrapovic egzozdan tutun MyRide'ına, konfor selesine kadar her şeyi var. Orhan abiyle birlikte gidiyoruz. O da ileride şimdi. Güzel.
Güzel mi?
Her tarafı çekiyor.
Vallahi. Alacağım ben de ya. Bir bakalım.
Var mı motor?
ATV var bende.
Vay.
450'lik.
Bak.
Ha. Anasının yüzü.
Paylaşayım mı seni?
Paylaş abi.
Tamam. Orhan abi.
İyi ki.
Buradan yiyecek içecek almayalım. Direkt go. Kartı çekelim. Ama sinek çok.
Oğlum.
Ben bir peçeteyle şu ıslak mendil alıp geliyorum.
Islak mendil var.
Tam peçete alıp geliyorum.
Öylesine sıkıştırmıştım. Bez al. Peçete değil de. Peçete leke yapıyor.
Bitti mi? Kuzen. Kuzen burada. Altında kırmızı yanıyor, seni çekiyor. Sövme arkamdan. Islak mendille bir sil önce, ıslansın da.
Yok yok.
Ağzını aç.
Oğlum nasıl olacak o?
Oradan al işte oradan.
<laughs> Lan yapıştı yapıştı. Yapış yapış gideceğim Mert, al onu ya. İndir. Heh. <laughs>
Utanmıyorsun da herhalde. Emekli asker bu arada. Eyvallah.
Baktık askerlikte olmuyor.
Beni atacağım mı abi Instagram?
Atacağım.
Neyse ne abi Instagram?
Mert Motovlog.
Mert Moto V ile mi?
Vlog.
Vlog.
Az takipçim var. Çok kişi görmez.
Sıkıntı yok.
Bakacaksın mı?
Oğlum iyice dağıldı bu lan.
Abi ıslak mendille sileceksin önce.
Oğlum hayır yok. Oğlum şey yap, hafif bir damla su değdirsene şuraya.
Da pis o pis, ıslak mendille yap Allah aşkına.
Uğraşamam. Bir damla, bir damla.
Kamerana akar, ne mikrop adamsın ya.
Bir damla ya.
İyice suyunu
Daha kirletiyorsun.
He, az istersen yere de sür istersen.
Keşke bir damla değil.
İyice kil.
Yok suyun.
Kral bana da sürsene ya.
Oğlum daha kötü.
Tamam. Olmuyor lan. Ben sürmüyorum, vazgeçtim ya. Kanka ben eldivenleri giydim, bana gözlüğümü takar mısın ya?
Bakarım abi, ne yap?
Bu ne ya? Yemeğini de yedirsin mi?
Sıkıntı yok abi. Her şeyi yaparım.
Her şey yok.
Ha, burada paramı da koymuş.
Ha?
KTM kimin?
Benim. İhbar mı geldi?
Evet.
Ne için?
KTM tipi çok güzel değil dediler.
Öyle mi? Mümkün değil.
Niye mümkün?
<laughs> Bir an korktum. <laughs>
Yok yok. Evet.
Dedim herhalde tura çıktık da Doğu ve Karadeniz turu yapıyoruz.
Evet.
Dedim daha yeni başladık, ne ara radar yedim.
Radar daha yemedin de. Evet. Ne kadarlık makine? Kaç bin lira aldın?
Ben daha bugün teslim aldım ama bir yıldır KTM kullanıyorum.
Kaç bu?
390.
390 değil mi? Güzel.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Güle kullan.
Daha ileri sizin olsun. İyi akşamlar diliyorum.
Aynen. Arkadaşla beraber misiniz?
Tabii tabii birlikteyiz.
Ondaki ne?
Ondaki Moto Guzzi.
Moto Guzzi. He, Moto Guzzi.
İyi günler diliyorum. Çok sağ olun.
Ha, çok terledim, gidelim.
Diyor ki o diyor KTM o iyi, ben de şu an. Bu ne dedi, Moto Guzzi, Moto Guzzi dedi gitti. <laughs> Kaçmış? <laughs> Tamam. Mert Motovlog.
Mert Motovlog.
Eyvallah. Allah'a emanet. Eyvallah.
I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come.
Yağdı yağmur, çaktı şimşek. Neydi devamı lan? Gözlerim iyi görmüyor. Yağdı yağmur, çaktı şimşek. <laughs>
Nasıl güzel yazmış.
<laughs> Ben şeyi gördüm Düzce'de. Gelirken crop giysene.
O direkt isteğini belli etmiş.
Tabi tabi Tofaşçı. Sahibinden ilanı koydu sonra pahalıya. Ünlü araba diye.
Yaparlar abi. Sen de teklif eder mi? Kabul eder miyim teklifi?
Eder lan. <laughs> Hoşça kalın.
E hadi.
Hadi görüşürüz. Çıkaralım da ben inemiyorum ya. Bu motorda inemiyorum ben. Buraya bırakalım ya, çalınmaz. Şimdi değerli arkadaşlar, kamp yapacağımız yere gelmek üzereyiz. Yaklaşık 2 kilometremiz falan kaldı. Burası Düzce Akçakoca'da bulunan Hello Camping. Buranın işletme sahibi Cem Bey. Cem abi ben çok seviyorum. Her sene düzenli olarak geldiğim için aramızda iyi bir arkadaşlık oldu. Sağ olsun da bizi çok güzel ağırlıyor. Benim orada efsane bir yerim var. Böyle denizi görüyorsunuz. Hatta denizi yakından görüyorsunuz. 10 adım falan atarsanız denize girebilirsiniz. Bir ağacın altı ve tam uç kısım. Yani sağınızda solunuzda sizi rahatsız edecek insanlar olmuyor. Mükemmel bir yer. Gelecek kişilere kesinlikle öneririm. Geldik. Bakayım benim yer boş mu? Boş. Selamünaleyküm.
Tamam.
İleriye kuruluyorum ağacın arkasına, bilgin olsun. Haber.
Haber var mı abi?
Yok, aradım açmadı.
He, tamamdır abi. İsim neydi senin?
Mert Motovlog dersin. Motorcu.
Tamam.
Benim yere kurulmuşlar.
He, ağaçların arası.
Orası sınır, tam köşe. Bir dur, ben bir yerime bakıp geleyim. İki çadırlık yer varsa kurulalım. Ha, bura güzel. Motosikletimden bahsetmek isterim sizlere. Motosikletim 2024 model KTM 390 Adventure. Full paket arkadaşlar. Akrapovic egzozundan tutun çantalarına kadar, ya her şeyine kadar, ekranındaki bütün özellikleri, quick shifter'ına kadar. İlk defa bir Adventure motosiklette tura çıktım. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Planladığımız aslında 7.90'da 3.90 oldu. Ama gerçekten çok beğendim. Yani hem çok hızlı değilsin, çok yavaş da değilsin. Bakalım çadırımızı kuralım şimdi. Zaten siz de bize eşlik edeceksiniz.
Ne oldu?
Arka planım böyleydi ha.
Günaydın. Saatimiz 8:51. Güneş çok güzel, deniz çok güzel. Burada çadırlarımız var, motosikletim var, Orhan abim var orada. Evet, kendisi görünmesini istemiyor. <laughs> Evet, devam edeceğiz.